Merhabalar efendim.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle bizleri ağırlamış olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Bu harika mekanımıza geçmeden önce sizleri tanımak istiyoruz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Musa Kalaycı, Konya Kızılörenliyim.
Peki bu sektörle tanışmanız nasıl oldu? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
yirmi üç yıldır bu iş içindeyim. Ee, eti yemeyi sevdiğim için bu sektörü ben de yaparım diye yaptım yani.
Peki tam olarak hizmetlerimiz nelerdir? Buraya gelen misafirlerimiz hangi hizmetleri alıyor?
Genelde burada et üzerinde ızgara çeşitlerimiz var. Ee, yemeklerimizde e, kuzu pirzolamız meşhur Kızılören olarak, e, kekikli olarak. Etimiz meşhur, köftemiz meşhur. E, özellikle köfteyi kuzu etinden yapıyoruz. Kendimiz birebir ilgileniyoruz. Hizmetimiz, kalitemiz.
Çok güzel. Gerçekten menü seçeneklerimiz de oldukça yelpazemiz çok geniş. Mezelerimizle, et çeşitlerimizle, ızgara çeşitlerimizle. Hani bakmalara doyamadığımız bir masayla karşı karşıyayız zaten. Peki tam olarak neredeyiz? Buraya gelen misafirlerimiz size nasıl ulaşım sağlıyor?
Konya Beyşehir yolu üzerindeyiz. Konya e, Meram Kızılören. Beyşehir yolu kırkıncı kilometredeyiz.
Aslında yol üstü e, arabayla geçerken bile oldukça merkezi bir yerdeyiz de rahatlıkla aslında diyebiliriz. Peki takdir edersiniz ki bu sektörde aslında yalnız değilsiniz. Sizi diğer işletmelerden ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden insanlar sürekli sizi tercih ediyor?
Özellikle e, hizmetimiz, kalitemiz, birebir müşteriyle ilgilenmemiz, bizi tercih etmeleri.
Kesinlikle, ama bence çok çok daha farklı değinmemiz gereken yerler var. Buraya gelip de bir ailenin bile olsa çocuklarını rahatlıkla eğlendirebilecekleri, zaman geçirebilecekleri alanlarımız da var. Birazcık da bunlardan bahseder misiniz? Çünkü ben e, öğrendiğim kadarıyla burada tamamen bir el emeği söz konusu. Birazcık da bunlara değinelim.
Burada ailesi de geldi mi e, şark odalarımız var, yer sofralarımız var. E, genelde şark odasını tercih ediyorlar. Yazın bahçemiz var, güzel bahçemiz var, çiçeklerimiz var, hayvanlarımız var, çocuk parkımız var. Ayrıca özellikle çim sahamız var. Ailesiyle geldi mi tamamen rahat edebileceği bir yer burası.
Çok güzel. Kesinlikle bu anlamda size katılıp gönül rahatlığıyla tüm izleyicilerimizi buraya davet ediyoruz.
Peki eminim böyle bir işletmenin çok sağlam da bir kadrosu vardır. Birazcık da kadromuzdan bahsedebilir miyiz?
Kadromuz en az e, yirmi beş otuz kişiyiz. Genelde e, hafta sonları genelde yoğun oluyor. otuz kırk kişi civarında oluyoruz. Genelde birebir kendimiz ilgileniyoruz.
En önemli odağımız zaten kalitemiz ve müşteri memnuniyetimiz de diyebiliriz bu anlamda.
Evet, müşteri memnuniyeti direkt bizim kendi ilgimizle alakamızla dolayı.
Kesinlikle. Zaten içeri girdiğimiz an bir güler yüz, mutluluk, bunu herkes hissedebilecektir, buna eminim. Peki işletme olarak gelecek hedeflerimiz nelerdir?
Gelecek hedeflerimiz daha iyi hizmet verebilmek, daha kaliteli hizmet verebilmek. Bu kadar yani.
Bu anlamda bizler de yolunuzun açık olmasını dileriz. Peki et ve et ürünleri haricinde biliyorsunuz ki beslenme olarak balık da çok önemli. Haftada kaç gün balık tüketiyorsunuz?
Haftada bir gün balık tüketiyoruz.
Hangi tür balıkları genelde tercih ediyorsunuz?
Genelde alabalık tercih ediyoruz.
Doğrudur. Hem sezonuna göre hem de tercih meselesi. Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için çok çok teşekkür eder. Tekrardan dediğim gibi gönül rahatlığıyla tüm izleyicilerimizi buraya davet eder. Yolu düşen herkesin burayı bir görmesini bizler de temenni ediyoruz. Peki izleyicilerimize sizin de son sözlerinizi almak isteriz.
Ee, bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. Genelde e, müşterilerimiz yüzde doksan dokuz Konya müşterisi. Müşterilerimize teşekkür ediyoruz.
Bizler de teşekkür ederiz bizleri ağırlamış olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.